Ve üçüncü grup. Alanyaspor bir, Kütahyaspor sıfır, Eskişehirspor iki, Tarsus İdman Yurdu sıfır, Ispartaspor iki, Konyaspor sıfır, Mersin İdman Yurdu iki, Yeni Yozgatspor sıfır. Puan durumuysa şöyle bu grupta. Eskişehirspor otuz beş puanla lider, ikinci Konyaspor puanı otuz dört. Dördüncü grup. Dördüncü grupta Yeni Sincan Spor üç, Ünye Spor iki, Erzurum Spor üç, P T T iki, Zonguldak Spor bir, Çorum Spor sıfır, Ordu Spor iki, Giresunspor bir. Puan durumu ise şöyle: otuz iki puanla Erzurum Spor lider durumda, otuz bir puanlı Yeni Sincan Spor'un ikinciliği ve otuz puanlı P T T'nin ise üçüncülüğü var. Beşinci grup İskenderun Spor iki, Hatay Spor bir, Adıyaman Spor bir, Malatya Spor bir, Adana Spor bir, Muş Spor bir, Siirt Köy Hizmetleri iki, Diyarbakır Spor sıfır. Bu grupta puan durumuysa Hatay Spor lider, puanı kırk iki, ikinci Siirt Köy Hizmetleri Spor'un yirmi dokuz, üçüncü Adana Spor'un ise yirmi sekiz puanı var. Evet, birinci lige tekrar dönüyoruz ve günün maçları gelecek ekranlarınıza. yirminci haftaya lider giren Galatasaray'ın rakibi deplasmanda Demirçelik Karabükspor'du. Geçen çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'nde Monaco'ya üç sıfır yenilen ve yeniden lige dönen sarı kırmızılı ekip ilk yarıda İstanbul'da golsüz berabere kaldığı rakibiyle bu kez Karabük'te mücadele etti. Ligde kalma mücadelesi veren ve ilk yarıda on beş maçta sadece yedi puan toplayan Demirçelik Karabükspor'un ikinci yarıda yaptığı beş karşılaşmada elde ettiği puansa beş. Görüntülerimiz Demirçelik Karabükspor Galatasaray karşılaşmasında.
Demirçelik Karabükspor Galatasaray karşılaşmasını Vahap Beyaz yönetiyor. Yardımcıları Cengiz Akyüz ve Ali Kınak. Galatasaraylı futbolcuların vuruşuyla başladı oyun. Demirçelik Karabükspor atağı Hüseyin, İlhan, duvar pası, çapraz pozisyonda kaleciyle karşı karşıya, ortaya çevirdiği top Uğur ve korner. Orta Küçük Yusuf'tan seken top, Kaptan Erdal vuruşu ve üstten alta gidiyor top. İlk dakikalarda karşılıklı gelişen ataklar izliyoruz. Ümit. Vuruşu Hayrettin'in sağından top out'a gidiyor. Levent. Ceza alanına gönderdiği top Ümit hareketleniyor. Top bir kez daha Hayrettin'de kalıyor. Galatasaray atağı Kaptan Erdal. Ceza sahasının ortası. Arif indiriyor. Hakan vuruyor, yandan out'a gidiyor top. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. İlk yarı golsüz berabere tamamlanıyor.
Erdal ortaya çevirdiği top. Küçük Yusuf vuruşu ve out. Suat'la başlayan Galatasaray atağı. Arif. Arif kaleciyle karşı karşıya, yerden vuruşu out'a gidiyor. Üst üste gelişiyor Galatasaray atakları. Hamza, Hakan dönerek vuruşu out. Artık karşılaşmada son dakikalar, Galatasaray baskısı artıyor. Suat Hüseyin'den sıyrılıyor. Ortaya çevirdiği top. Hakan bırakıyor. Küçük Yusuf, kaleci İbrahim. Serbest vuruşu Erdal kullanıyor. Orta ceza alanına Hakan İbrahim dokunuyor ve bu pozisyondan gol çıkaramıyor Galatasaray. Son dakikalarda Demirçelik Karabükspor atağı. Yusuf, Ümit, Tarık ve out. İkinci yarıda oyuna giren Okan, Kaptan Erdal, sağ kanatta içeri hareketlenen futbolcu Suat, kaleci İbrahim ondan önce topu alıyor. Suat, Okan, Mert'in indirdiği top, Mustafa'nın röveşatası, top üstten alta gidiyor. Ve doksan dakikanın sonucu Demirçelik Karabükspor sıfır, Galatasaray sıfır.